Sabahları gün doğarken işe koşar erken erken, sevmez ki hiç boş durmayı, çalışmalı kazanmalı. Tirik tırak tirik tırak olur mu hiç çalışmamak? Tirik tırak tirik tırak olur mu hiç çalışmamak? Tirik tırak tirik tırak olur mu hiç çalışmamak? Tirik tırak tirik tırak olur mu hiç çalışmamak?
Patron.
Günaydın efendim.
Trik Trak çalışan şirketiniz için Trik Trak çalışan bir ödeme sistemi. Bizkart geldi, çek senet sıkıntıları sona erdi. Şimdi kendinizi işinize verebilirsiniz. Akbank Şirket Bankacılığından Bizkart.
Siz en iyisi içinizdeki çocuğa Toys R Us'tan bir şeyler alın.
Taksit atlat. 21 Kasım 31 Aralık tarihleri arasında kart finansınızla yapacağınız alışverişlerin ilk taksidini Ocak'ta değil, Şubat'ta ödeyeceksiniz. Kart Finans taksit atlat işaretini gördüğünüz her yerde.
Hiçbir yerde bulamayacağınız çeşitler, hiçbir yerde bulamayacağınız fiyatlarla Toys R Us'ta.
Milli Piyango Yılbaşı Büyük İkramiyesi geçen yıl Gima müşterisine çıktı. Gima'da trilyoner olma şansı bu yılda devam ediyor. Alışverişinizi Gima'dan yapın, çeyrek biletinizi anında kazanın. Gima, talih kuşu yanı başınızda.
Lacivert! Beyaz! Lacivert! Beyaz! Düşman! Reklamını gördün mü? Düşman! Reklamını gördün mü? Gördün mü? Lay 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 lay.
Soruyu çözenlere benden gofret. Mehmet oğlum bize gofret şöyle hesaplısından.
A ne? Peki.
Bu burun kıvırdığınız gofret, bu da bayıldığınız gofret.
İşte bu da yeni halk gofret. Hesabı kuvvetli, tadı lezzetli.
Ya.
Halk ailesi hem hesaplısı hem kalitelisi.
Privacy for Men. Aşk bile bile tutsaklıktır.
Miguel Salgado. Miguel Salgado.
Bugün 30 yaşıma bastım. Sadece annem hatırladı. Yalnızım. Ama bununla başa çıkabilirim.
Bak 30'umuza gelince biz de böyle olacağız.
Ah keşke. Yeni Gold serisi Eti Brownie. Mutlu et kendini.
Bu banyoda kim yıkanmaz, gözlerimiz hiç yanmaz. En küçüğümüz bile ağlamaz, bizimkiler sudan çıkmaz. Johnson's Baby gözlerimiz hiç yanmaz, en küçüğümüz bile ağlamaz. Johnson's Baby banyodan sonra görün bizi, saçımız ipek gibi.
Gerçek göz yakmayan formülüyle dünyanın bir numaralı bebek şampuanı.
Johnson's Baby.
Ya ne alakası var? Zevkler ve renkler tartışılır.
Ama herkes aynı fikirde. Orkide yağları tartışılmaz.
I picture you in the sun, wondering what went wrong, and trying to find anything you can feel.
Echo, the new fragrance for men by Davidoff. Echo.
Sütaş Hüptrik hüptürmeceleri.
Hüptürükçü hüptürür, hüptürük hüplenir, hüptürük hüplenir, hüptürükçü hüptürür.
Sütaş'tan çocuklara çok neşeli, çok enerjik, terazi lastik jimnastik bir yenilik. Hüptrik, çeşit çeşit meyveli yoğurt tüpü.
Muhteşem süt kreması ve taptaze portakal lezzeti. Ülker'den enfes şeker Stars. İki lezzet bir olunca Stars olur. Çileklisi de olur, çikolatalısı da olur.
Yeni Can Bebe'nin nefes alan tekstil dış yüzeyi var. Cildi nefes alsın, poposu hep kuru kalsın diye.
Çişimden, çişimden babam gıgılar.
Cildiniz sarktığında olduğunuzdan daha yaşlı görünebilirsiniz. Rock, devrim yaratan teknolojisiyle size protein lifti sunuyor. Protein hücreleri uyararak cildi sıkılaştırır, toparlar. Sonuç, sıkılaşmış bir cilt. Gözle görülür bir şekilde 8 haftada. Rock'tan Protein Lift. Biz sözümüzü tutarız.
Kek!
Ülker'den kek. Kek dünyasında tek.
What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of.
Eternity. Eternity for Men. Calvin Klein.
Bu yılbaşı hediyelerin en büyüğü Migros Club Kart'tan. 31 Aralık'a kadar her 25 milyonluk alışverişinizle bir adet Ford Mondeo, bir adet Ford Street Ka ve tam 8 adet Ford Fusion çekilişine katılın. Kısaca önce Migros Club kartınızı kullanın, sonra da yeni otomobilinizi. Migros, alışverişin, malışverişin en keyiflisi.
Sensation by Carmina.
Gerçeğini bile sönük bırakan keskin görüntü. Duyuları okşayan kristal berraklık ve tasarımda ulaşılan nefes kesici incelik. Tanışın, dünyanın neden Vestel'in peşinden koştuğunu daha iyi anlayacaksınız. Gelecek dijital teknolojide. Dijital teknoloji Vestel'de.